Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Dinler Tarihi konu anlatım videolarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz derslerimize. Bu dersimizin içeriğini başlıklarında gördüğünüz üzere arkadaşlar Mecusilik inancı oluşturacak ve ardından Sabilik ile Maniheizmin dinlerini anlattıktan sonra arkadaşlar bu üç konuyu içeren bir konu pekiştirme testiyle öğrenmelerimizi daha da pekiştirmiş olacağız. Her zaman yaptığım gibi Mecusiliğin ardından konu pekiştirme testi yapayım demedim arkadaşlar bu sefer. Çünkü Mecusilik, Sabilik ve Maniheizmin ortak bir noktası var. Nur ve zulmet ikililiğine dayanan dualist bir tanrı anlayışı olduğundan arkadaşlar soru yazarları bu üç dini birbiriyle karıştırmamızı isteyebilir ve böylece üç dinden hazırlamış olduğum soru sayısı hem fazla olur hem de daha yapıcı ve ayrıştırıcı sorular sorabileceğimi düşündüm arkadaşlar ki zaten 10-15 tane soru yazdım. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Mecusilik ilk olarak arkadaşlar isimlendirme, tarihsel serüveni, kutsal metinleri, günlük ibadetler ve ritüeller ve günümüzdeki durumuyla da bu arkadaşlar kutsal metinlerle beraber bitirmiş olacağız konumuzu. Herkese iyi çalışmalar. Şimdiden iyi dersler dilerim. Başlayalım arkadaşlar. Evet, giriş yapalım öncelikle arkadaşlar. Zerdüşt milattan önce binli yıllarda ortaya koymuş olduğu ya da koymaya çalıştığı fakat ondan sonra değişime uğrayan ve günümüzde de varlığını sürdüren kadim bir gelenektir arkadaşlar Zerdüştlük dini ya da diğer adıyla Mecusilik dini. İslam öncesi dönemde Anadolu'dan Afganistan'a, oradan Batı İran'a yani Azerbaycan'a, Mısır'a, Arabistan'a yayılmıştır ve geniş bir coğrafyaya yayılmıştır arkadaşlar. Peki Mecusilik farklı teolojik dinsel evrelerden geçtiğini söyledim. Ne demek bu arkadaşlar? Bir kere Zerdüşt'ün kendisine atfedilen Gatha isimli metinlerde aslında İran'ın kadim anlayışı olan dualist tanrı anlayışını değiştirmeye çalıştığını görüyoruz. Yani aslında dualizmden monoteizme, tek tanrıcılığa bir eğilim gösterdiğini görüyoruz. Ama tarihsel serüven içerisinde tekrar dualist tanrı anlayışına dönüşmüştür diyebiliriz. İsimlendirme konusuna gelecek olursak arkadaşlar, tarihsel serüven içerisinde yine birçok isimle anılmıştır. Bunların ilki yine Zerdüşt'e atfedilen Gata metinleri vardır. Avesta'nın Yesna kitabının içerisindeki bir bölümdür arkadaşlar. Gata metinlerinde Zerdüşt kendi takipçilerini Aşavan olarak isimlendirilmiştir. Peki ne demek Aşavan? Hakikatin ve doğrunun takipçileri anlamına geliyor. İkinci bir isimlendirme Mazda Yesna'dır. Bunu da Avesta edebiyatı içerisinde özellikle Sasani dönemlerinde görebiliriz arkadaşlar. Mazda Yesna, Mazda tapıcısı demek. Üçüncü bir isimlendirme Mecusi ki Kur'an-ı Kerim'in de tercih etmiş olduğu isimlendirme budur arkadaşlar. Mobet.
Zerdüştlerde ya da Mecusilerdeki din adamlarına Mobed diyoruz. Mobed'in Süryanice'den Arapçaya geçiş versiyonuyla arkadaşlar değişime uğrayarak Mecusi anlamına gelmiş ve sadece din adamını ifade etmekten sıyrılıp daha geniş kapsamda bir dinin müntesiplerini belirtir hale gelmiştir arkadaşlar. Mecusilik Mobed kelimesinden türemiştir diyebiliriz. Buraya yazmayı unutmuşum. Bir de gerek İslam fetihlerinden önce gerek İslam fetihlerinden sonra İran coğrafyasından Hindistan'a göç eden Mecusilere Hindistan'ın halkı ya da Hintliler Persliler anlamında, Pers diyarından gelenler anlamında Parsi demişlerdir. Buraya da yazayım arkadaşlar, Parsi. Neymiş? İran coğrafyasına gelen Mecusilere Hintliler Parsi demişler. Tarihsel süreç içerisinde şunu görebiliyoruz ki arkadaşlar, İran coğrafyasında kurulmuş 3 devletin resmi anlamda dini söylevi olmuştur Mecusilik. Bunlardan ilki Pers Ahameniş İmparatorluğu. Akamenit de yazar arkadaşlar ama telaffuzu Pers Ahameniş İmparatorluğu'dur. Bu imparatorluktan birazcık bahsetmekte yarar görüyorum arkadaşlar. Milattan önce 550 ile 330 yıllar arasında 2. Kiros tarafından kurulmuş bir devlettir arkadaşlar. Ben size bir dinler tarihinin Yahudilik kısmına geçelim. Yahudilik tarihini anlatırken 1. Mabet dönemi ve 2. Mabet dönemlerinden bahsetmiştim. Hatırlayınız. 1. Mabet dönemi Süleyman'ın Süleyman Mabedi'ni inşa etmesiyle başlıyordu 1. Mabet dönemi. Daha sonra Babil hükümdarı 2. Nabukadnezar ya da Buhtunnasır Kudüs'ü ele geçiriyordu. Buradaki Yahudileri kendi başkenti olan Babil'e sürgün ediyordu ve Yahudi tarihinde 1. Mabet'te Süleyman Mabedi'nin tahrif edilmesi ve buradaki Kudüs'teki yaşayan Yahudilerin Babil'e sürgün edip burada esaret altında yaşamasıyla da bitiyordu arkadaşlar. Sonra ben demiştim ki 1. Mabet dönemi böyle bitiyordu. 2. Mabet dönemini başlatan olay ise Perslilerin Babillilere son vermesi ve burada yaşayan, Babil'de yaşayan Yahudilerin tekrar Kudüs'e dönmeleri ve mabetlerini inşa etmelerine izin vermesiyle 2. Mabet dönemi başlıyordu. İşte arkadaşlar burada Babillilere son veren imparatorluk Pers Ahameniş İmparatorluğu'dur. Ahameniş İmparatoru 2. Kiros ya da Yunan kaynaklarda geçtiği üzere Yaşlı Kiros Babil hükümdarlığına son vermiş ve dini bir hoşgörü görerek Babil göstererek Babil'deki yaşayan ve esaret altında yaşayan Yahudilerin tekrar ana vatanlarına yani Kudüs'e dönmelerine izin vermiş. Süleyman Mabedi'ni de inşa etmelerine göz yummuştur. Bu da zaten 2. Kiros'un dini anlamdaki hoşgörüsünü gösterir niteliktedir ki ayrıca Yahudiler 2. Kiros'tan her zaman minnetle bahsetmiş. Hatta Kiros'un Tanrı tarafından gönderildiğine dair inancı taşımışlardır Yahudileri kurtarmak için.
Pers Ahameniş İmparatorluğu'nun serüveni bu arkadaşlar. Milattan önce yine 550'de kurulduğunu söyledim. 330 yılına kadar 220 yıllık bir imparatorluk. Büyük İskender'in Doğu Seferi esnasında Büyük İskender Pers İmparatorluğu'na son veriyor ki zaten son imparatorlarda 3. Darius'tur arkadaşlar. Bir de milattan önce 247 ile milattan sonra 224 yıllar arasında hüküm sürmüş Arşaklar var. Ya da Arsekit yazmışız buraya ama Arşaklar diyeceğiz. Ya da Part Krallığı olarak da geçer. Part Krallığı döneminde ise arkadaşlar Mecusilik bir takım değişime ve dönüşüme uğrasa da bizim için en önemli dönem arkadaşlar Sasaniler dönemidir. Sasaniler Arşakların otoritesine son veriyor. Daha doğrusu yönetimi ele geçiriyor. Milattan sonra 224 ile İslam fetihlerine kadar olan 651 yıllar arasına kadar arkadaşlar Sasani İmparatorluğu da varlığını sürdürmüştür. Sasaniler İmparatorluğu'nun Mecusiliğin gelişimi açısından en önemlisi arkadaşlar Mecusilik Sasaniler döneminde gerek kutsal külliyatları tedvin edilmiş ve sistemli bir hale gelmiştir. Ancak Ahameniş İmparatorluğu'ndan itibaren devlet dini olma özelliğini göstermektedir. Hakeza Ahameniş İmparatorluğu'nun başkenti olan Persepolis'teki bir takım yazıtlarda biz Mecusiliğin sembolü olan, bakın sağ üst tarafta vermişim, insan başlı kanatlı disk figürünü görebiliyoruz arkadaşlar. Bu da bu imparatorluğun özellikle devlet dini olduğunun göstergesidir. Ayrıca yine Pers Ahameniş İmparatorluğu'nun önemli imparatorundan 1. Darius'un yazıtlarında kendisinin Ahura Mazda'nın inayeti ve yardımıyla düşmanlarına üstün geldiğine dair rivayetlerde yer almaktadır. Sasanilerin önemi ise arkadaşlar az önce de bahsettiğim gibi Mecusilik bu dönemde kurumsallaşma sürecini tamamlamış diyebiliriz. Ama şunu da söyleyeyim. Özellikle İslam fetihlerinden sonra Mecusilik inancının neredeyse bitme noktasına geldiğini ve Müslümanlar karşısında güç kaybettiğini görüyoruz. Ben Sasanilerden bahsetmiştim. Özellikle hatırlayınız İslam tarihi videolarında Hulafai Raşidin döneminin Hazreti Ömer devrini anlatırken ki bu tarihler nelerdi? 634 yılları ile 644 yıllar arasında hüküm sürmüştür arkadaşlar Hazreti Ömer. Hazreti Ömer döneminde hatırlayınız 634 Köprü Savaşı'ndan bahsetmiştim. Bu savaş Sasanilerle yapılmış ve Müslümanlar bu savaşı kaybetmişti. Ancak Müslümanların bu savaşı kaybetmesi bir son olmamış. Çünkü Sasaniler iç karışıklıklarından dolayı bu savaşı galibiyeti değerlendirememiş ve Müslümanları coğrafyadan atamamışlardı arkadaşlar. Daha sonra 634 yılından sonra 637 yılında çok önemli bir savaş söylemiştim. Kadisiye Savaşı. Sasanilerle yapılıyor arkadaşlar. Ve Kadisiye Savaşı'nda Sasanilerin başkenti olan Medain ele geçiriliyordu ki bu Pers kaynaklarında Tizbon şehri olarak geçer.
Bu savaşla beraber arkadaşlar, Kadisiye Savaşı ile beraber 637 yılında Irak'ın kapıları Müslümanlara açılıyordu ve İran'ın son buluşunun ya da Sasani İmparatorluğu'nun sonunun başlangıcı olarak kabul ediliyordu. Ayrıca son Sasani İmparatoru 3. Yezdigirt'in arkadaşlar şehirden kaçması ve bir takım hazinesini burada bırakmasıyla Müslümanlar finansal anlamda büyük kaynak sağlıyorlardı. Hakeza 642 yılına gelindiğinde Nihavend Savaşı yapılıyordu ve bu savaştan sonra Sasaniler bir daha toparlanamayacaktır arkadaşlar. Ne demiştim? Nihavend Savaşı nihayet savaşıdır ve bu savaşla Müslümanlar ilk kez bir imparatorluğu varlığına son vermişlerdir arkadaşlar. Bu da Sasani İmparatorluğu'dur. Zaten 3. Yezdigirt Horasan'ın iç kesimlerine kadar kaçıyor ve Merv denen bölgede suikast sonucu öldürülüyor ki tarih 651. Onun ölümüyle beraber hanedanın tek üyesi de yitirildiği için, gittiği için bu Sasani İmparatorluğu'nun varlığı son buluyor. Devam edecek olursak Sasanilerin mecusilik açısından önemi ve değerine bahsettim arkadaşlar. Gelelim kutsal metinlerine. Şimdi Mecusiliğin kutsal metinlerinin özellikle Sasaniler döneminde tedvin edildiğinden bahsetmiştim. Bu metinleri biz ikiye ayıracağız arkadaşlar. Asıl külliyat olan Avesta ve bu Avesta'nın yorumu niteliğinde olan Zentler ki Zentlere Pehlevi metinler de denir arkadaşlar. Dikkat! Avesta'nın yorumu niteliğinde olan Zentlere biz Pehlevi metinler de deriz. Avesta'nın da genel anlamda 5 bölümden oluştuğunu söyleyelim arkadaşlar. Ve bu Avesta Zerdüşt'e Behmen yani Melek Behmen tarafından vahyedilmiştir. Tedvin ve metinleşme süreci Sasaniler döneminde gerçekleşmiştir. 5 bölümden oluşacak arkadaşlar. Bunlardan ilki Yesna ki Avesta'nın ilk bölümünü oluşturulur ve Yesna'nın içerisinde özellikle Zerdüşt'e ait olduğu düşünülen Gata metinleri de yer alır arkadaşlar. Burada Yesna'nın genel anlamda içeriği eskatoloji, kozmoloji ve Tanrı'ya dair bir takım ifadeler yer almaktadır. Peki ne demek eskatoloji? Kısaca insanlığın nihai sonunu, alemin nihai sonunu ortaya koyan teorilere biz eskatoloji diyeceğiz arkadaşlar. Yani bir nevi kıyamet senaryolarıdır. Yeş dediğimiz Tanrı'ya yakarışları ifade eder arkadaşlar. Yeş'in önemli bir özelliği Yesna'daki o dualizmi reddeden Tanrı anlayışının tekrar ortaya çıkması. Bu bağlamda biz şunu da anlıyoruz ki aslında Zerdüşt kendisine atfedilen Gata metinlerinde tek tanrıcı bir anlayışı ortaya koysa da daha sonraki dönemlerde özellikle Yeş'te tekrar dualist tanrı anlayışı ortaya çıktığını görebiliyoruz. Gelelim 3. kitabımıza ki bunlar arkadaşlar Avesta'nın yasa kitabıdır, Vendidat. İbadet, ahlak, günlük ritüeller, evlilik, cenaze törenleri gibi konular yer alacaktır Vendidat'ta ve Kötü ruhlar ya da kötü yaratıklar ya da kötü karakterli yaratıklar anlamına gelen divlerden korunma yöntemlerini içermektedir. Divler kimdir arkadaşlar? Dualist tanrı anlayışında kötülük tanrısı anlamına gelen Angra Mainyu ya da Ehrimen de denir. Ona yardımcı yaratıklara biz divler diyeceğiz Mecusilik açısından. Bunlardan kaçınmanın yolu da Vendidat'ta yer almıştır. Gelelim arkadaşlar Horde Avesta'ya. Horde Avesta arkadaşlar dua ve ibadet kitabıdır ve ilk 3 kitabın özeti şeklindedir. Dikkat edecek olursak arkadaşlar Horde Avesta aynı zamanda Mobed'in yani din adamının el kitabıdır diyebiliriz. Gelelim son kitabımıza Vişperat arkadaşlar. Bu da dini günlerde ve törenlerde özellikle yapılacak dualar içerir. Şurayı kapatmışım, yazmak isterseniz screenshot yapıp burayı yazabilirsiniz arkadaşlar not alanlar için. Horde Avesta dua kitabıdır ve din adamının yasa kitabıdır. Yani Mobed'in ilk üç kitabının yani Yesna, Yeşt ve Vendidad'ın özeti şeklindedir. Vişperat ise özel günlerde ve dini günlerde yapılacak dualar içermektedir. Zentlere gelince arkadaşlar Zentler ise Avesta'nın yorumu niteliğindedir. Yine Sasani döneminde şekillenmeye başlamıştır diyebiliriz. Evet, devam edelim. Mecusi teolojisine gelecek olursak öncelikle bir tanrı anlayışından bahsedelim arkadaşlar. Mecusilik dualist bir tanrı anlayışına sahiptir. Peki ne demek dualizm? İkici bir tanrı anlayışına. Nur ve zulmet ikiliğine, iyilik ve kötülük anlamında tanrısal varlıkları içermektedir. Peki iyilik tanrısı kimdir? Ahura Mazda'dır arkadaşlar. Ki zaten Mazda tapıcısı anlamında Mazdayesna ismini de aldıklarını söylemiştim. Kötülük tanrısı ise arkadaşlar Angra Mainyu olarak da geçer, Ehrimen de olarak geçer. ÖSYM ikisini de kullanabilir. Angra Mainyu ve Ehrimen. Dualist tanrı anlayışı neymiş? İkici tanrı anlayışıdır arkadaşlar. Yaratılış teorisine gelecek olursak kozmogoni diyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle bir şekilde <laughs> ifade etmeye çalıştım. İlk aşamada bakın birinci aşamada bu dualist tanrılar var ya, yani ikici tanrılar var ya, kim bunlar? Ahura Mazda ve Ehrimen ya da Angra Mainyu. Ben Ehrimen ismini tercih edeceğim arkadaşlar bundan sonraki anlatımımda. Ehrimen ile Ahura Mazda arasında ontolojik ve kozmolojik bir farklılık var arkadaşlar. İki alem, ortada kapı var, birbirine teneffüs etmiyor. Yani ikisinin de ortamı tamamen birbirinden farklı. İkinci aşamada ise şimdi Ahura Mazda iyilik tanrısı, amacı ne? Kötülüğü bitirmek. İşte Ahura Mazda kötülüğü bitirmek ve Ehrimen'i sınırlı bir zamana hapsetmek için dünyayı yaratır arkadaşlar. Ancak dünyayı mükemmel ve güzel bir şekilde yaratır. Dünyayı yaratmasının amacı ne dedik? Sınırlı zamana Ehrimen'i hapsetmektir arkadaşlar. Üçüncü aşamada ise Yaratılış aşaması, karışık dönem ve son dönem olmak üzere bu bölümü de 3'e ayıracağız. Yaratılış aşamasında ne dedik? Ahura Mazda dünyayı mükemmel bir şekilde yaratır. Ancak Angra Mainyu ya da Ehrimen ve güçleri dünyayı kirletmeye başlar. Ne yapar? Divleri gönderirler, dünyada kötülüğü hakim kılmaya çalışırlar. İşte burada son aşamada ya da son dönemde Soaşyant dediğimiz bir kurtarıcı gelir ve dünyada mutlak iyiliği sağlayarak arkadaşlar Ehrimen'i ve onun yardımcı yaratıklar olan divleri sınırlı zamana hapseder. Soaşyant arkadaşlar Zerdüşt'ün soyundan gelecek bir kişi olacaktır. Kozmoloji kısaca bu arkadaşlar. Devam edelim ateş kültüne. Arkadaşlar ateş kültü dediğimiz özellikle Mecusiler için ateş çok önemlidir ve Ahura Mazda ile iletişime geçmenin bir yolu olarak görülmektedir. Mabedin merkezinde yer alan ateş sürekli canlı tutulur. Ateşin canlı tutulması ise din adamları olan mabedin görevidir. Ateşin mabette canlı tutulması Ahura Mazda ile insanların iletişiminin canlılığını da sembolize etmektedir. Mecusilikte arkadaşlar özellikle ateşe olan saygı onların Müslümanlar tarafından ateşperest olarak nitelendirilmesine sebep olmuştur diyebiliriz. Ama Mecusiler kendilerini ateşperest olarak değil ateşi koruyanlar olarak da adlandırmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Sireptari ateş ya da bu şekilde bir anlamı vardı. Şu an tam hatırlayamadım ama ateş koruyucular olarak isimlendirmişlerdir kendilerini. Evet, ahiret inancı, Mecusilik inancında cennet ve cehennem var arkadaşlar. Özellikle Çinvat Köprüsü'nü unutmamamız gerekiyor. Özellikle İslami anlatımla da ya da Müslümanların inanışıyla da benzerlik gösterir arkadaşlar Çinvat Köprüsü. Bakın yazıyorum buraya Çinvat Köprüsü. Evet. Çinvat Köprüsü nedir arkadaşlar? Bakın. Dualist tanrı anlayışına sahipler ya. Bir yerde Ahura Mazda, iyilik tanrısı, bir yerde de Ehrimen. Şimdi inanışa göre hayatlarını Ahura Mazda'ya adayanlar bir köprü kurulacaktır. Bu köprüden geçeceklerdir. Ancak hayatlarını Ehrimen'e adayanlar, yani kötülük yapanlar ise ne yapacaktır? Bu köprüden aşağıya düşecektir arkadaşlar. Buradaki İslamiyet'teki sırat-ı müstakim kavramıyla da ilişkilendirilebilir. Ancak Fatiha suresinde ihdinas sıratal müstakim der bilirsiniz. Yani beni dosdoğru yola ilet. Ancak bu büyük olasılıkla bazı özellikle kelamcılar ya da İslam alimleri özellikle Hazreti Ömer döneminde İran coğrafyasına yapılan fetihler sonucu Buradaki o Mecusiliğin Çinvat Köprüsü'nün İranlılar tarafından Sırat Köprüsü olarak yorumlanmasından dolayı Müslümanların böyle bir inanışa sevk edildiğine dair düşünceleri de ortaya koymuşlardır. Ahlak anlayışına gelecek olursam, Tanrı anlayışındaki o dualist anlayış, yani ikici anlayış, ahlak anlayışlarında da kendisini göstermektedir. Birincisi olarak Ahura Mazda'nın istediği 3 ahlak öğretisi: iyi düşünce yani iyi fikir, iyi söz yani iyi zikir ve iyi fiil yani iyi davranış ve bunların karşıtı olan iyi düşünce, kötü düşünce, iyi söz, kötü söz, iyi davranış, kötü davranış. Birincisi kaynağını Ahura Mazda'dan alır. İkincisi arkadaşlar kaynağını Ehrimen'den alır. Zerdüşt aslında kendi takipçilerine de bu üç ahlaki öğreti doğrultusunda doğrunun ve hakikatin takipçileri olarak Aşavan diye isimlendirmiştir diyebiliriz. Gelelim dini törenlere arkadaşlar. Dini adamlarına mobet dendiğini söyledik ama aralarında bir hiyerarşi söz konusu. En üst makama mobedi mobedan diyoruz. Dini konularda ise derin bilgiye sahip kişilere hirbet denir arkadaşlar ve din adamlığı babadan oğula geçmektedir. Dinin giriş şartına gelecek olursak arkadaşlar, erkek ve kızlar için Koşti ve Sudreh Puşi olmak üzere iki törenden bahsediyoruz. Ve bu törenler mutlaka mobet tarafından yapılmalıdır. Sudreh dediğimiz şurada resmini göstermişim arkadaşlar. İç gömlek giyilmesidir. Ve koşti dediğimiz ise bir ip kuşağın 3 defa bağlanmasıdır arkadaşlar. Bu 3 bağlanma olayı arkadaşlar 3 ahlaki ilkeyi sembolize eder ve 3 kuşak bağlayan kişinin ömrü boyunca bu 3 ahlaki hayata ya da 3 ahlaki davranışa bağlı kalacağını simgeler. Neydi bu? İyi düşünce, iyi fikir yani. İyi söz yani iyi zikir, iyi fiil. İyi davranış, iyi düşünce ve arkadaşlar iyi düşünce, iyi söz ve iyi davranış. 3 tane temel ahlak öğretimiz var. Cemaat dışı evlilik yasaktır. Bu da şu yorum yapılabilir arkadaşlar. Her ne kadar mecusilik kendi arasında evlilik yapsa da tam olarak arkadaşlar aslında dışa açık bir din anlayışına sahip değildir. Genellikle cemaat üyeleri birbirleriyle evlenirler. Evlilikler mobet huzurunda yapılır ve evlilik tavsiye edilen bir gelenektir ya da kurumdur diyeyim, öyle söyleyeyim. Çünkü bunu niye özellikle yazdım arkadaşlar? Bakın Maniheizm'de evlilik önerilmiyor. Hatta çok eşlilik zina ile eş tutuluyordu. Ama gerek Sabilikte gerek ise Mecusilikte evlilik önerilmiştir. Maniheizm'de peki neden önerilmemiştir? Maniheizm'de önerilmemesinin nedeni arkadaşlar özellikle kadın doğurganlığı sebebiyle ışık kralından gelen o ışık parçacıklarının yeryüzüne hapsolmasını sağlamaktadır. O yüzden evlilik önerilmez ki seçkinler sınıfı Maniheizm'de evlenmiyordu.
Evet, ölüme dair bazı ritüeller var arkadaşlar. Bu da dikkat çekici bir nokta. Arkadaşlar, Mecusilere göre ölümün yorumlanma şekli şudur. Kötü varlıkların insan bedenini işgal etmesidir ölüm Mecusilere göre. Ve ölülerini Dahme yazmamışım ama yazayım. Şöyle yazılıyor arkadaşlar. Dahme ismi verilen sessizlik kulelerinde parçalayarak yırtıcı kuşların yemesine sunarlar. Bunun nedeni ise arkadaşlar bakın. Ölü bedenini kirlenmiş olarak görüyorlar. Ateşe, suya, toprağa ve havaya temas etmesin daha fazla diye parçalayarak yırtıcı kuşların yemesini sağlıyorlar arkadaşlar. Günün 5 vakti ibadet ediliyor ve Ahura Mazda dışında da tapılmaya layık varlıklara da yakarılıyor. Bunlar nelerdir arkadaşlar? Güneş, ateş, su, ay ve Mitra'dır arkadaşlar. Mitra ilahi bir varlık. Nevruz Bayramı ise ateşin yaratılmasıyla ilişkilendiriliyor. Zaten Nevruz sadece Orta Asya'da değil, özellikle İran coğrafyasında da kutlanan bir bayram olduğunu zaten biliyoruz. Günümüzde Mecusiler İran, Hindistan, Avrupa ve Kuzey Amerika'da yaşamaktadırlar. Ama şunu söyleyeyim, özellikle İran'da arkadaşlar bugün özellikle Mecusilerin cesetleri parçalama cenaze törenine izin verilmiyor. Yani İran hukukunda bu yasaklanmıştır arkadaşlar. Ama Hindistan'da hala bu gelenek ya da bu cenaze töreni yapılmaktadır. Dahme ismi verilen sessizlik kulelerinde. Evet, dersimiz burada bitti. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar, iyi dersler dilerim. Kolay gelsin.